Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Jacpot oynuyoruz ve yeni seri arkadaşlar. Bu Jacpot bir saniye. Şu iki dakika abuk subuk sesler çıkacak. Ve yeni seri arkadaşlar. Ne yeni? Jacpot. Ve Jackpot'u bilenleriniz bilir, bilmeyenlere anlatacağım. Hemen Jacpot itemimi koyuyorum. İlk önce arkadaşlar tabii ki de Famas'ı koyacağım. Çünkü çünkü boktan bir item koyacağım ilk önce. Sonradan bu amına koyayım. İtemlerin amına koyacağım. Bir saniye şunu da gönder. Bir, bir götü sağlam alayım yine de. Sonra gönder. Telefonda onaylayacağım. Şarjı az biraz ama. Tamam, gönderdim bakalım. Sonra bir daha depositi basacağım. İtemleri hazır tutacağım. Ha, izin ver. Teklifi gönder. Arkadaşlar bu keleşi almak istiyorum. sıfır nokta altmış iki. Bakalım ne olacak. Sonra neyi oynasam? M dört A dört'ü oynarım. Bir de Revolver. Bu itemleri oynayacağım. Kaybetmem imkansız. Şu Cyrex'i al, korkuyorum. Ya kaybetsem hepsini kaybedeyim. Ne oldu? Oynayamadım. O zaman ne yapıyoruz beyler? Dur, oynadım, oynadım. Aynen. Al şunu. Al şunu. Son arkadaşlar. Dur, telefonu açık. Son e, on saniyede, hatta beş, iki, üç saniyede atacağım. yüzde yirmi beş şansım. Telefonu elliyorum arkadaşlar. Çünkü heyecanlandım. Güzel bir seri olacak. Ben durduruyorum, otuz geçe devam edeceğim. Arkadaşlar durduramadım. Bir dakikada açtım çünkü heyecanlıyım. Bu itemi almak istiyorum arkadaşlar. Çünkü, çünkü item kazanmak güzel bir şey. İtem. Şimdi heyecandan hepsini atabilirim bak. Atacağım bunları. Vay, heyecanlandım arkadaşlar. Bunların fiyatı da on beş lirayla on lira arası. Bu itemi almak istiyorum arkadaşlar. İnşallah Allah izin verirse alacağım. Hatta son arkadaşlar on beş on saniyede atacağım. otuz sekiz. Bu sonlara doğru niye atıyorum arkadaşlar? Çünkü bu adamlar sonlara doğru giriyor. Tam bir pezevenkler. Ve o bunları alırsa ben oyunu bırakırım. Açık ve net konuşuyorum. yirmi beş lira onlar. Yani az değil. yirmi beş tane gönder. Hemen evet bu bir hediye. Teklif ver. Telefonu aç. Gelecek arkadaşlar. Gelecek. Gelecek. Hadi gel. Geldi. Geldi. on. Teklifi gönder. Teklifi gönder. Hayır, gönderdim. Yanlışlıkla gönderdim. Bir tane şu Cyrex'i gönder. Çabuk Cyrex'i gönder. Ah, gönderdim. Oo, yüzde kırk dokuz şans. Ben buna bırakamam. Ananı sikeyim.
Bunu gönder, çabuk gönder. Teklif ver. Teklif ver. Eyvah ha. Ananı sikeyim. Herkes gönderiyor. Evet, acil evet, teklifi gönder. Teklifi gönder, gönder, gönder. Gönderdim. Gönderdim. Hayır, kaybetmemem lazım. Kaybetmemem lazım. yüzde kırk sekiz. Gönderdim. yüzde elli dört oldu. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah kazanırım ya. Bak K K var. Beyler. Beyler ne olur kazanalım ya. Beyler kazanırsak çok heyecanlanacağım ya. Abi kazanalım ya. Bak videodayız. Kazanırsak cidden çok güzel olur ya. Cidden. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne olur. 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 Ne olur A K alayım. Ne olur. Ne olur. Yes! Yes aldık be! Aldık! yirmi bir dolar! yirmi bir dolar işte! Lan az mı? Adam hyper yollamış. Ananı sikeyim. yirmi bir dolar. yirmi bir dolar. Steam elim ayağım titriyor. Beyler. Beyler biz ne yaptık? Gelecek. Ananı sikeyim. İndir şunu. Abi elim ayağım titriyor. Hadi gelsin. Gelir birazdan. Abi yemin ediyorum elim ayağım titriyor. Abi. Abi elim ayağım titriyor. Kazandık ya la. Gelmedi ama. La hadi gel. Göndermesek kaybediyorduk arkadaşlar. Vallahi elim ayağım titriyor bak. Aa geldi. Beklenen takas teklifleri. Abi kazandık ya. Kazandık ya la. Ka- kabul et. Kabul et. Kazandık ya la. on dolar kazandık lan, az mı ya? Elim ayağım titriyor, Allah çarpsın ya. Arkadaşlar ilk video böyle olsun şimdilik. Bu ek olarak abi, abi bunu kazandık ya. Az mı lan bu? Elim ayağım titriyor. Elim ayağım titriyor abi. Geldi. Abi kazandığım itemlere bak. Elim ayağım titriyor arkadaşlar. Bu ilk şimdilik. Dur lan. M dört A dört tamam. Abi elim ayağım titriyor. Şimdilik arkadaşlar güzel bir başlangıç olduğu için. Şimdi bu bölümü burada bitiriyorum. Abi çok güzel bir başlangıç yaptık la. Abi. Abi kazandım. yirmi altı lira. Asiktir, yirmi altı lira kazandım. yirmi altı üstüne bir sürü item kazandım arkadaşlar. Yemin ediyorum elim ayağım titriyor. A K de var. Bu A K'yi arkadaşlar birisine veriyorum, tamam mı? bir yetmiş dokuz A K seçkin yapım. Alt eğer katılmak istiyorsanız trade linkini aşağıda verebilirsiniz. Bay bay.